Uluslararası Uzay İstasyonu bin dokuz yüz doksan sekizde yörüngede inşaatı başlamış ve iki bin on bir yılında tamamlanmıştır. iki bin dokuzda yeni eklentilerin yapılması ile dünyanın en büyük yapay uydusu konumuna gelmiştir. Düşük yerçekimi ortamında biyoloji, kimya, tıp, fizyoloji alanlarında astronomik ve meteorolojik gözlemler yapılan bir araştırma laboratuvarı olarak hizmet vermektedir. Bu istasyon NASA, Rus Federal Uzay Ajansı, e, Japon Uzay Ajansı, Kanada Uzay Ajansı ve on Avrupa ülkesinin bulunduğu Avrupa Uzay Ajansı birlikteliğinde yürütülmektedir. Buna göre ifadelerinden hangileri yanlıştır? Uluslararası Uzay İstasyonu A B D ve Rusya'ya aittir. A B D ve Rusya'ya ait değildir. Bu e, istasyon e, burada bahsedilen e, yerlerde bunların birlikteliğinde yürütülmektedir diyebiliriz. Yanlış. iki. Bu istasyonda sadece meteorolojik gözlemler yapılmaktadır. E, istasyonda meteorolojik gözlemler değil, e, aynı zamanda burada düşük yerçekimi ortamında biyoloji, kimya, tıp, fizyoloji alanlarında da ve astronomi alanlarında da e, araştırmalar yapılmaktadır diyebiliriz. Yanlıştır. üç. Uluslararası Uzay İstasyonu başka bir yerde gerçekleştirilemeyecek araştırmaların gerçekleştirilmesi için ortam görevi görmektedir. Düşük yerçekimi ortamında olduğundan dolayı başka bir yerde bu mümkün olmadığı için e, üçüncü ifademizi doğru kabul ediyoruz. Yanlış olan sorulmuştu. Cevabımız B şıkkıdır.